Ki Balyoz davası sonuçta bir darbe girişimini araştırıyor.
Hı hı.
Sence doğru olabilir mi böyle bir şey?
Bence ket vurulması çok yazık değil mi? Yani bir de başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz aslında 12 Eylül'den başladık konuşmaya.
Evet.
Yani 12 Eylül, işte 12 Mart, 27 Mayıs, 28 Şubat, 27 Nisan, yani bunlarla hesaplaşılmadığı için kabak başkalarının başına patlıyor olabilir mi acaba? Ben bunu sormak istiyorum. Çünkü buralardaki bütün hesaplaşmamalar askeri cenahta olabilecek her türlü haddini aşan konuşmaya bile fazlasıyla alerjik kılıyor toplumu. Yani bu alerji,
Peki bu şu anda bir hesaplaşma yapılıyor olamaz mı?
yani bu
Belki bu olmazsa da önümüzdeki dönem başka hesaplaşmaları yapmak zorunda kalmayacak mıyız?
yani artık mahkemeyle kurulan ve mahkemelerle devam eden bir cumhuriyet olmak mı istiyoruz biz, yoksa gerçekten bir demokratik cumhuriyet mi olmak istiyoruz? Bu sorunun cevabı herhalde bu tür yağlı güreşvari hesaplaşmalarla verilmeyecek.
Şeyi okudun mu, iddianameyi?
İddianamenin önemli bölümünü okudum. Eklerin hepsini okuyamadım, 40 bin sayfaya yakınlar, ama maddi çelişkilerin bir kısmından haberdarım. Gerçekten de hani oralarda insanın birazcık şey yapıyor. 2005 yılında şey olan, hani 2005 yılında değişen bir kanun maddesinden 2003 tarihli bir belgede kanunun mevcut şekli diye bahsediliyor mesela son Eskişehir'de çıkan belgelerin birinde. Yani bu bir maddi çelişki bana göre, benim bildiğim kadarıyla, bana öğretildiği kadarıyla ve bunun gibi birçok şey var ve bunlar maalesef bunlara dair bir takım bilirkişi raporları da sonuç olarak sanıkların lehine olan deliller kategorisinde ve bunlar da çok ciddiye alınmıyor veya bekletiliyor veya anladığım kadarıyla aleyhte deliller kadar ciddiye alınmıyor.
Evet. Evet. Son